Takım 2008-2009 yıllarında Rakipbul'a katıldı. Oralarda orta sırada mücadele eden bir AkbalSpor vardı. Ama özellikle 2010 yılında temeli atılan yeni bir kadro ve 2010 yılından sonra Türkiye şampiyonalarına adeta ambargo koyan, İstanbul finallerine ambargo koyan müthiş bir AkbalSpor var. Ne oldu da AkbalSpor 2010 yılından itibaren bu kadar iddialı bir kadroyla yola çıkmaya karar verdi?
Biz bu turnuvaya katıldığımızda sadece zevk almak için sahalara çıkmıştık. Fakat daha sonra İddia Rakipbul Ligi'nin final maçlarını seyrettiğimizdeki o büyülü hava bizi gerçekten çok etkilemişti. Madem ki biz burada zevk alıyoruz, spor yapıyoruz, galip gelelim, bu kupalara biz de katılalım, biz de final oynayalım dedik. Biz de madalya alalım dedik. Biraz daha iyi bir kadro kurduk. Bunun neticesinde de her zaman kişisel olarak istediğini yapmayı çok isteyen bir insan olduğum için şampiyon olmak istiyordum ve şampiyon olmak istediğim günden bugüne katıldığım bütün kupalarda şampiyon oldum. Bundan sonra katılacağımız kupaların da en büyük adayız.
Türkiye'nin şu anda en iyi halı saha takımı resmi olarak AkbalSpor. En büyük halı saha ligi AkbalSpor, halı saha liginin şampiyonu AkbalSpor. Bu Uygar, sen sahadaki büyük bir yıldız olarak sana soracağım. Sahada sizde herhangi bir baskı yaratıyor mu?
Tabii ki ister istemez böyle baskılar oluyor. Sonuçta her maçı kazanmak isteğiyle çıkıyoruz. Büyük bir takımız. Hepimiz futbolcuyuz. Oynayan grubumuz hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Başkanımız zaten bu ekibi kurana kadar çok uğraştı. Bu da normaldir ki büyük bir baskı var üzerimizde. Bir yemek var, bir para harcanıyor, bir masraf yapılıyor, bir iddia koyuluyor. Bunlar hep tabii ki insanın üstünde ister istemez bir baskı oluyor.
Rakipler size ekstradan motive oluyorlar mı sence oynarken?
Kesinlikle oluyor. Yani her rakibimiz emin olun hani en kötü dediğiniz rakip bile bize çok inanılmaz yüksek motivasyonda oynuyorlar. Ama tabii bu bizim için bence çok iyi bir şey. Biz de ona göre her maçımıza ciddi hazırlanıyoruz. Bizim için bence avantaj rakiplerin öyle hazırlanması.
İddialı açıklamalar. Peki 2010 yılıydı. Hiç unutmuyorum. Finaller oynanıyor. 2010 yılının sonları, hatta 2011'in başı. 2010 yılı finalleri oynanıyor. Türkiye finalleri ve Cemil Baba Baklava büyük bir iddia ile İstanbul'a geldi. İstanbul'da oynanan o yılki finalleri farklı bir şekilde kazanarak gerçekten hiç rakip tanımadan şampiyon oldu ve o gün sen de izleyiciler arasındaydın. Ve belki de içinden ah dediğin bir final maçıydı. Cemil Baba Baklava'yı izledin. O çıplak gözle izlediğin Cemil Baba Baklava ve bugünkü AkbalSpor. Nasıl bir karşılaştırma yaparsın? Mücadele etmek ister miydin?
Bugüne kadar bütün spor yorumcuları Galatasaray'la Fenerbahçe'yi nasıl karşılaştırıyorsa ben de onları o şekilde karşılaştırabilirim. Kimi zaman onun yenebileceği, kimi zaman ama ikisinin de çok kaliteli bir takım olduğunu kesinlikle vurgulamak istiyorum. Akbalspor'un zaten kalitesi ortada. Aldığı kupalarla, yaptığı başarılarla, aldığı skorlarla biz ilk İstanbul şampiyonu olduğumuzda finallerde hiç gol yemedik. Türkiye şampiyonasında yalnızca bir gol yedik. Yani bunu yapabilecek çok az bir takım var ve Cemil Baba da zannedersem çok az gol yiyerek Türkiye Kupası'nı almıştı. İkimiz de ispatladık fakat birbirimizle maç yapmak hiç nasip olmadı. Yaklaşık 2 yıldır ben de hep o günü hayal ediyorum. İnşallah Moldova dönüşü kupayı getirdiğimizde buraya bir de İzmir seyahatimizle Cemil Baba Baklava'ya da bir maç yapmak isteriz. Tabii centilmenlik mücadelesi içerisinde kimin galip geldiği hiç önemli olmadan bütün Türkiye'ye iki tane halı saha takımı nasıl çarpışır, iki tane halı saha takımı nasıl bir futbol ortaya koyar bunu göstermek isteriz. Çünkü açıkçası bunu ben de çok görmeyi istiyorum.
Cemil Baba Baklava şu anda kendi ismiyle mücadele etmese de birçok oyuncusunun Mosi Tekstil'de oynadığını biliyoruz ki şu anda hani yeni Cemil Baba Baklava diye gösterilen takım, o ki takım iskeleti halen bozulmadan devam ediyor. İnşallah İzmirlilere ve bütün Türkiye'ye bu maçı izletmek herkese nasip olur diyelim ve artık geçelim Avrupa'ya. Uygar, Avrupa'ya gidiyorsunuz. Avrupa Halı Saha Ligi Şampiyonlar Ligi. Mini Euro 2012 ismiyle Moldova'ya önümüzdeki çarşamba günü Umuda yolculuk yapacağız hep beraber ve Ay yıldızlı formayla mücadele edeceksiniz. Şu anda neler hissediyorsun Türkiye'yi temsil edecek bir oyuncu olarak?
Ya tabii ki bu çok farklı bir duygu. Yaklaşık 18 yıldan beri aktif futbolcuyum. İlk defa böyle bir tecrübem olacak yurt dışında ve en önemlisi milli forma altında olacak. Öncelikle bunu düzenleyen ve katkısı bulunan bütün herkese çok teşekkür ederiz. AkbalSpor olarak, futbolcular olarak özellikle. Bu bizde büyük bir heyecan. Biz bunu yaklaşık bir iki aydan beri bekliyoruz. Bu heyecan hala var. O zaman da vardı, şimdi de var. Ya İnşallah Türkiye'yi en iyi yerlerde orada tanıtırız. Kupayı alırız. İnşallah geliriz. Kupamızla geliriz. Herkesi mutlu ederiz burada.
Peki gruplara geçmeden önce takımın taktiklerini senin yaptığını biliyorum. Servet Başkan. 6'ya 6 oynanacak. Siz daha çok 7'ye 7 oynamaya alışıksınız. Taktikal sisteminizde bir değişiklik olacak mı? Avrupa'daki rakiplerinizin ne şekilde bir futbol oynamasını bekliyorsunuz? Biraz daha fizik mücadelesinin ön plana çıktığı bir organizasyon olması bekleniyor. Neticede Avrupalılar biliyorsunuz biraz daha hani özellikle Doğu Avrupa ekipleri biraz daha omuz omuza mücadeleyi seven takımlar.
Bizden daha teknik bir takım çıkacağını açıkçası zannetmiyorum. Fakat fizik mücadelesi olarak bizden çok çok daha iyi takımlar çıkacak. Ama AkbalSpor hep futbolu top rakipteyken oynayan bir takım. Zaten bugüne kadar aldığımız başarıların çoğunu da böyle elde ettik. Top bizdeyken zaten iyi oynayabiliyoruz. Çünkü ayaklarımız çok iyi, futbolcularımız çok iyi. Hepsi birbirinden iyi futbolcular. Top rakipteyken Türkiye'de oynadığımız gibi orada da oynayabilirsek, rakibi daraltabilirsek, zorlayabilirsek bu kupayı alabileceğimize inanıyorum. Açıkçası buraya gidip de Türkiye'yi kötü bir şekilde temsil edeceğimize hiç inanmıyorum. En azından inancımız tam. Gideceğiz, adam gibi oynayacağız. Kupayı da alıp geleceğiz inşallah.
Beklediğimiz ofansif AkbalSpor mu yoksa biraz daha kapanan, önce kontrollü rakiplerini tanımak isteyen bir AkbalSpor mu?
Tabii ki biraz daha kapanan bir AkbalSpor. Neden biraz daha kapanan bir AkbalSpor? Çünkü maçlar 20'şer dakika olacak devreler. Ve burada yiyeceğim bir golü telafi etmek biraz daha zor olacak tabii ki.
Biraz daha kısa bir maç, evet.
Gol yemediğin sürece yenilme şansının olmadığını biliyoruz orada. Onun için gol yemeyeceğiz. Bugüne kadar Türkiye kupalarında da hedefimiz gol yemeden kupa almaktı. Orada da gol yemeden kupa alıp geleceğiz inşallah.
İnşallah. Peki, gruplar az önce belli oldu ve netice olarak nispeten iyi bir kura çektik diyebiliriz. Doğu bloku ve Sovyet ülkelerinin ön planda olduğu bir D grubunda yer aldı AkbalSpor. Hemen baktığımız zaman Yunanistan, Bulgaristan, Kazakistan ve Türkiye. Üçüncü torbadan Türkiye girdi kura çekimine. Birinci torbadan Yunanistan, ikinci torbadan Bulgaristan ve son torbadan da Kazakistan'ı çektik. Neler söyleyeceksin Uygar?
Aslında çok uzak takımlar çekmedik. Genelde komşu ülkeler diyebiliriz bunlara. Hepsi bize yakın ülkeler bunların. Yani tabii ki grup maçları ne olur, ne biter belli olmaz. Her takım iyidir. Oraya hazırlanarak gelecek. Herkes aynı mantıkla kupayı almak için gelecek. Ama biraz akıllı oynarsak, biraz savunmamızı sağlam tutarsak biz o gruptan çıkarız diye düşünüyorum.
Kazakistan maçıyla turnuvaya başlayacak olmak bir avantaj mıdır?
Tabii ki de mükemmel bir avantaj. Ama tabii Kazakistan diye de küçümsemek gerekmiyor. Çünkü rakiplerimizi sonuçta bilmiyoruz. Bizden iyi olabilirler, bizden kötü de olabilirler. Oraya gittiğimizde göreceğiz bunu. Ama mutlak tabii ki Kazakistan zayıf gözüküyor.
Ve D grubunun galibi C grubunun galipleriyle karşılaşacak. Yani gruplardan ilk iki takım çıkıyor ve D birincisi, C ikincisi, C ikincisi, birincisi düzeltiyorum. D ikincisiyle karşılaşacak. Yani Türkiye'nin buradan sonra düşünecekleri de var çeyrek finaller için. C grubunda da bir yan gözle bakılacak herhalde tahmin ediyorum ve C grubunda da özellikle 3 ülke dikkatleri çekiyor. İtalya, İngiltere ve Çek Cumhuriyeti. Hepsi ekol ülkeler kendi çapında yani.
Evet, orası biraz daha ölüm grubu. Aslında orada olmamak biraz da avantaj Türkiye için. Çünkü onlar biraz daha ekol ülke dediğiniz gibi.
Bizim için bu bence büyük bir avantaj diyebilirim. Ama tabii çeyrek finallerde veya yarı finallerde illaki çıktıktan sonra karşılaşacağız.
Peki hedef olarak baktığımız zaman hedeflerimiz Avrupa Şampiyonası'nda nedir ve olası bir final eşleşmesinde en çok hangi ülkeyi talep edersiniz? Gönlünüze yatan bir final rakibi kimdir?
Gönlümüzde yatan final rakibi açıkçası Romanya. Geçen sene kupayı almış olmasından dolayı onu istiyoruz. Fakat kimin bizle final oynadığı önemli değil. Kimin kupayı alacağı önemli açıkçası. Çünkü bizim hedefimiz final oynamak değil, kupayı almak. Tabii kupayı almaya gitmek için de önce gruplardan çıkmak gerekiyor. Hedeflerimizi bölmemiz gerekiyor. Şu anda ilk hedefimiz, tek düşüncemiz gruplardan çıkmak. Bunun için de ilk maçımız olan Kazakistan maçını yenmek.
Uygar, şok sakatlığın adeta sosyal medyada ve internet sitesinde bomba etkisi yarattı. Halı sahalarda şu anda en çok konuşulan konulardan bir tanesi bu. Türkiye'nin en iyi halı saha oyuncularından biri. Şu anda Avrupa Şampiyonası'nın olup olmayacağı hala şüpheli ki son haberler pek iyi değildi. %20 civarında bir ihtimal verildi. Ancak Galatasaraylı Dani'nin gördüğü kök hücre tedavisinin sana da yansıtıldığı söyleniyor. Sakatlığın şu an ne durumda ve yaklaşık bir hafta sonra başlayacak organizasyona katılımın gerçekleşecek mi?
Yaklaşık 10 gün önce kendi oynadığım futbol takımında son idmanda lige bir gün kala maçlarımıza son idmanda ciddi bir yırtık oluştu üst adelemde çift kale maçta. Ondan sonra tedavi sürecim milli takım doktorlarında başladı. Cengiz Dinç eşliğinde. Yaklaşık 10 gündür tedavi görüyordum. Dün Erol Kökoğlu diye ünlü bir bu kök hücre iğneyi yapan bir doktorla görüştük. Ve onun kendisinin bu iğneyi vurduğunda tedavi sürecini kısaltacağını söyledi. Yaklaşık bir aylık bir süreç vardı benim önümde. Ve tedavi sürecini kısaltacağını söyledi. Biz de bu iğneyi vurdurduk. Ağrılarım çok vardı. İğneden sonra ağrılarım azaldı. Bayağı azaldı. Tabii ki iğneden sonra 2-3 gün dinlenmemi söyledi. Dinlendikten sonra da düz koşulara başlayabilirsin dedi. Pazartesi düz koşulara başlayacağım. Allah nasip ederse çarşambaya kadar düz koşu yapacağım. Perşembe de ayağımı deneyeceğim.
B planımız var mı Uygarsız bir B planı?
A planına inanmayan insanların işidir B planı. Bizim A planımız ortada. A planımıza inanıyoruz. Uygar tek bacakla da olsa çıkıp orada oynayacağına inanıyoruz. Onun için B planımız yok.
40'a 20 bir saha, dar bir saha. Özellikle uzaktan şutların, çünkü orta sahanın her yerinden şut vurulabilecek nitelikte bir saha olacak. Kişinev'in meydanında kurulacak. Hani bilmeyenler için söyleyelim, Kişinev'i tam bir Taksim meydanı şeklinde bir meydan ve ortasına kurulacak bu sahada, statta daha doğrusu mobil statta oynanacak bir mücadele. 40'a 20'lik bir sahada Uygar'ın şutları rakip kalecilerin korkulu rüyası olur diye düşünüyorum ben.
Bizim de tek düşüncemiz o.
Olacağından da eminiz. Kişinev'in meydanını sallayacağından eminiz. Sakat da olsa, tek bacaklı da olsa bunu yapabilecek güçte bir insan.
Son olarak her ikinizden de Türkiye'deki 66 bin üyesi olan İddia Rakipbul Ligi'nde şu anda herkes sizi konuşuyor. Onlara bir mesajınız var mı? Vardığınız noktada adeta profesyonel birer oyuncu gibi şu anda bu şampiyonaya hazırlanıyorsunuz. Onlara mesajınız nedir? Bu noktaya gelebilmeleri için tavsiyeleriniz var mıdır?
Ben AkbalSpor Başkanı olarak AkbalSpor Türkiye şampiyonu olduğundan dolayı bu turnuvaya gidiyor ve Akbalspor'a bütün desteğimi karşılıyorum. Maddi manevi Akbalspor'un arkasındayım. Fakat buraya giderken biz AkbalSpor olarak değil, Türkiye olarak gidiyoruz. Milli takımı temsilen gittiğimiz için artık Akbalspor'un başkanı değil, burada milli takım adına mücadele eden bir insan olarak kendimi hissediyorum. Bugün biz gidiyoruz buraya. Seneye belki başkası gidecek. Seneye de biz bile gitsek ondan sonraki sene başkaları gidecek. Ve bundan sonra gidecek bütün takımlara da maddi manevi bütün desteğimizi sağlayacağız. Çünkü burada AkbalSpor değil, Türkiye milli takımını destek.
Milli bir mesele.
Tabii milli bir mesele olduğu için. Bizim tek istediğimiz 66 bin insandan biz bundan sonra onları nasıl desteklemeye inandıysak onlar da bize inansın ve bizi manevi olarak desteklesinler yeterli.
Uygar, son söyleyeceğim.
Ben öncelikle sakatlığım sürecini öğrendikten sonra bütün İddia Rakipbul Ligi'nin ailesine teşekkür ediyorum. Herkesin geçmiş olsun dilekleri için. Özellikle başkanıma telefonlar ve internetten devamlı geçmiş olsun haberlerini aldık. Herkese çok teşekkür ederim bunun için. İnşallah biz ve bizden sonrakiler hep Türkiye olarak sonuçta gideceğimiz için milli takım olarak inşallah en iyi başarılar alırız ülkemiz adına. Bizi sizi İzmir'i, İstanbul'u, Ankara'sı yok. Hepimiz Türkiye'yiz. İnşallah hangi ilimiz giderse orada en büyük başarıları gelir. Hepimiz de gurur duyarız bu insanlarla. Teşekkür ediyoruz her şey için.
Başarılar diliyoruz biz de Akbalspor'a.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.